Hürriyetten yoksun kılma suçunun kamu görevinin sağladığı nüfuz kullanılmak suretiyle gerçekleştirilmesi de nitelikli hallerden biridir. Bu artırım maddesinin uygulanabilmesi için failin kamu görevlisi olması gerekmektedir. Failin kamu görevlisi olması da yalnız başına bu nitelikli halin uygulanması için yeterli değildir. Failin yerine getirdiği kamu görevinin suçun işlenmesinde faile özel bir kolaylık sağlaması ve kamu görevi nedeniyle mağdur üzerinde egemenlik kurabilecek durumda olması gerekmektedir. Örneğin hakimin yasal bir engel olmasına rağmen, yani tutuklama hususunda yasal bir engel olmasına rağmen tutuklanmaması gereken bir kişiyi tutuklamak suretiyle cezaevine girmesini sağlamış olması durumunda bu nitelikli halin uygulanabilmesi söz konusu olabilecektir. Keza Cumhuriyet Savcısının yasal gözaltı süresi dolduğu halde kişi hakkında kasten gözaltı süresini uzatmış olması ve bundan dolayı kişinin hürriyetinden yoksun bırakılmış olması halinde de bu nitelikli halin uygulanabilmesi söz konusu olacaktır. Yine koşulları oluşmadığı halde, makul hiçbir şüphe olmadığı halde, mağdur hakkında herhangi bir soruşturma olmadığı halde, kamu görevlisine bu konuda bir talimat verilmediği halde bir kişinin, bir polis memurunun mağduru polis otosuna alarak belirli bir süre boyunca polis otosunda dolaştırması halinde de bu nitelikli halin uygulanabilmesi söz konusu olabilecektir.